Rüyada entari görmek ne anlama gelir? Rüyada entari görmek ve giymek, kendi işlerinin yoluna koymaya, yardım isteyenlere yardım etmeye, aile içerisinde zaman zaman kırgınlık yaşamaya, bu durumların kısa zamanda düzeltilmesine, mutluluğa, bolluğa, berekete delalet eder. Rüyada bir erkeğin entari giymesi ise üzüntü yaşamasına, iş hayatında çok büyük başarılar ve kazançlar elde etmeye, hanede bolluğa, gönül gözünün açılmasına, rakiplerini alt etmeye delalet eder. Rüyada beyaz entari giymek ise rekabet edebilme gücünü artırmaya, isteklerine kavuşmaya, geçim sıkıntısından kurtulmaya, işlerinde biraz daha dikkatli hareket etmeye delalet eder. Rüyada siyah entari giymek ise halk tarafından çok sevilen ve akıl danışılan biri olmaya, zenginliğe kavuşmaya, dertlerden kısa zamanda kurtulmaya, bir iş için kısa süreli hazırlık yapmaya, mutluluk yaşamaya delalet eder. Çekilen sıkıntıların son bulmasına işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayın.